Herkese selam gençler, ben Cem. Bugün yeni bir incelemeyle daha karşınızdayım. Bugün General Mobile G M Phoenix beş G'yi inceleyeceğiz. Bugün tarihlerden on beş Ağustos. on altı Ağustos'ta bu videoyu paylaşmış olurum. Bu tamamen ön inceleme niteliğinde olacak. Ben gene tabii ki benim kanalımın yine de konsepti bu. Yani ben bu şekilde inceleyip atıyorum YouTube'a ama e, hani gene de o cihazlar hakkında çok ciddi bilgi sahibi alıp veya işte elimde fiziksel olarak inceleme şansım olursa inceleyip veya çok ciddi araştırıp sizin karşınıza çıkıp genelde bilgileri aktarıyorum. Ama bu cihaz şu an kimsenin elinde bulunmadı ve sadece lansmana giden insanların böyle bir yirmi yirmi beş dakika deneyimleyebildiği bir cihaz olduğu için sadece özellikler üzerinden baz alarak gideceğiz. Ya o yüzden her şeye çok kesin bir şekilde cevap veremeyeceğim ama kesin cevap vereceğim. Çok da şey olacak. Zaten video içerisinde bunları konuşacağız. Hadi gelin ilk önce bir tasarımdan başlayalım. Video başlamadan videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Ben küçük bir kanalım ve bu yüzden en ufak desteğinize daha ihtiyacım oluyor arkadaşlar. Kavisli bir ekran görüyoruz burada. Ki zaten e, sosyal medyasından bol, bolca paylaşıyordu e, General Mobile firması. Hani kavisli bir ekran, kavisli bir ekran olacak diye. E, zaten o kavisli ekranı da burada görüyoruz. Arka kısma baktığımızda da burada bir Matrix tasarım, yani kendi dil söylemleriyle bir Matrix tasarım olduğunu dile getirdiler ve ben hani genel olarak tasarımını beğendim. Yani e, orta üst segment cihaza yakışır bir tasarım hatları olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani burada kavisli ekran teknolojisine geçiş yapmaları da bence tatlı olmuş. Hadi gelin istiyorsanız ilk önce bir ekran özelliklerinden başlayalım. altı nokta yetmiş sekiz yani altı nokta sekiz inçlik gerçekten büyük bir ekran olduğunu söyleyebilirim. AMOLED bir ekran var. Bu yüz yirmi hertz'de ekran tazeleme hızıyla destekleniyor. İçerisinde de Scott Cover denen bir ekran dayanıklılık teknolojisi var. Ee, bu Scott Cover yanlış bilmiyorsam Meizu M üçte vardı ve Meizu M üç giriş seviyesi bir cihazdı yanlış hatırlamıyorsam en son çıktığında. O yüzden hani bu ekran dayanıklılığının çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama çok da yorum yapmak istemiyorum çünkü hakim, ol-, hakim olmadığım bir, e, firma. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum. He, çoktan iyi midir? Tabii ki değildir. En azından bir ekran korumaları koymaları daha iyi. O yüzden bu konuya çok üzerine basmayacağım. Benim en çok dillendireceğim konu bu cihazın nit seviyesi, yani ekran parlaklık maksimum seviyesi. E, maksimum dokuz yüz elli nit, normal nit olarak da beş yüz on nit, e, bir ekranın olduğunu burada görüyoruz. E, benim P kırk Lite cihazım beş yüz elli nitti. Bu cihaz beş yüz on nit. Ve ben beş yüz elli nitlik P kırk Lite'de bildiğiniz acı çekiyordum güneş altında, tam tepeden vurduğunda. Ekranı görmekte gerçekten çok zorlanıyordum.
Ee, bu cihazın umarım maksimum nit değerini rahatlıkla çıkabilir. Yani dokuz yüz elli niti bizi güneş altında rahatlıkla bize gösterebilir. Yoksa e, güneş altında bu cihazda gerçekten acı çekeriz. Ve hani e, lansman fiyatı da on altı bin beş yüz lira bu cihazın. Hani on altı bin beş yüz liralık bir cihazın bu kadar düşük nit değerinde olması gerçekten çok üzücü. Hani maalesef bunun altını çizeceğim ama onun dışında yani genel olarak ekran kısmında oldukça memnunum arkadaşlar ki yüzde doksanlık da bir ekran gövde oranının olduğunu, kendi G M kendi sitesinde doksan buçukluk, ay doksan üç buçukluk bir ekran gövde oranı olduğunu söylemiş bize. Batarya kısmına geldiğimizde de dört bin yedi yüz miliamperlik bir batarya olduğunu, altmış altı wattlık da bir hızlı şarjla desteklendiğini bunu görüyoruz. Bu cihazda saf Android olduğu için yani rahatlıkla günü çıkartabilirsiniz bu bataryayla. Hatta sıradan bir kullanıcı, yani çok fazla telefonu kurcalamayan birisi bir buçuk günü kadar görebilir arkadaşlar. Zaten hani oyun boyun vesaire de oynarsanız, hızlı bir şekilde batarya bitirirseniz yine sorun yok. Çünkü dediğim gibi altmış altı wattlık bir hızlı şarj ile desteklenmesi bu cihazın gerçekten çok iyi. E, sıfırdan yüze ortalama kırk kırk beş dakika aralığında şarj edebilirsiniz bu cihazı. Tabii ki yani denenmediği için çok keskin bir şey söylemem doğru değil. Ama bunlar aşağı yukarı tahminler arkadaşlar. Ee, şimdi geldik kamera kısmına. Ee, elli megapiksellik bir kamera var. Burada eleştireceğim bir konu var. Ee, General Mobile firması iki yüz megapiksellik bir kamera varmış gibi bir lansmanında gösteri yaptı. Kendi sitelerinde iki yüz megapikseli üstüne basa basa vurguluyorlar. Yani siz bunu e, fiziksel olarak sunmuyorsunuz. Siz fiziksel olarak elli megapiksellik bir kamera sunuyorsunuz. Ee, gidip bunu teknolojiyle kamera ayarlarında iki yüz megapiksellik fotoğraf çekebiliyorsunuz gibi yansıtıyorlar ama fiziksel olarak iki yüz megapiksellik bir fotoğraf yok. Yani bu maalesef bence strateji hatası. Keşke bunu böyle yapmasa, yapmasalardı da e, direkt dümdüz elli megapiksel fotoğraf var. Yani elli megapiksel kamera var bizde deselerdi. Olsun, yapacak bir şey yok. Biz burada doğruları söyleyelim. elli megapiksellik bir kamerası var arkadaşlar burada. E, optik görüntü sabitleyicisi maalesef yok. E, on altı bin beş yüz lira gibi bir fiyatta optik görüntü sabitleyicinin olmaması çok büyük bir kusur. Ee, yani buna çok diyebileceğim bir şey yok. Onun haricinde dört K otuz F P S'lik bir e, video çekim performansı var. E, bire bir elli beş inçlikte bir kamera sensör boyutu var. Kamera sensör boyutunun büyüklüğü fena değil. Yani fotoğraf çekimlerinde ben bu cihazın güzel işler çıkartabileceğine inanıyorum. Ama optik görüntü sabitleyicisinin olmaması çok büyük bir eksi. Yani bu fiyat bandındaki bütün rakiplerinde neredeyse optik görüntü sabitleyicisi var. Ee, bu sabitleme işini A C E, yani dijital görüntü sabitleme olarak yapıyor bu cihaz. Maalesef üzücü arkadaşlar. Yani ben bu kısımda çok memnun olamadım. Bir de kamera sensörünün ne olduğunu bilmiyorum bu cihazın. Yani araştırdım, bulmayı denedim falan, bayağı kurcaladım ama e, net bir bilgim yok. Yani o yüzden kamera kamerası ne kadar kalitelidir, ne kadar kalitesizdir şu an çok keskin net bir yorum yapamıyorum. Ama tabii ki çok kötü bir kamera olduğunu düşünmüyorum. sekiz megapiksellik ekstra geniş açı, iki megapiksel makro, iki megapiksel de bokeh, yani iki tane koyulmak için koyulmuş olan kameralar bize eşlik ediyor. Ön tarafta da on altı megapiksellik bin seksen ve otuz F P S video desteği olan bir ön kameramız var.
<laughs> Yani keşke bin sekseni bir altmışı burada görebilseydik artık. Çünkü günümüzde ön, ön kameralarda, orta segment cihazlarda bile dört K otuz F P S'i görebiliyoruz. Yani dediğim gibi ben kamera kısmında bu cihaz beni gerçekten tatmin etmedi. Özel, özellikle fiyatından kaynaklı. Zaten onu bolca vurgulayacağım arkadaşlar. Video sonunda genel bir toparlayacağız videoyu. Ee, hani genel cihaz hakkında yorumlarımı, görüşlerimden bahsedeceğim. Ee, geldik donanım kısmına. Yani şu an herhalde General Mobile en büyük kullandığı Yonga chipsetidir bu. Yani yedi bin MediaTek Dimensity yedi bin elli, e, yedi yüz yetmiş sekiz G hattına yakın, yani yedi yüz yetmiş sekiz G'ye kadar güçlü bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Hani Dimensity bin seksen ile yedi yüz yetmiş sekiz G arasında kalmış bir işlemci bu. Ee, iyi mi? Gayet iyi. Yani orta üst segment bir işlemci olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Genshin Impact gibi oyunları en yüksek grafiklerde zorlama gibi fanteziniz yoksa, e, her oyunu rahatlıkla bu cihazı açıp takır takır oynarsınız arkadaşlar. Onun, onun haricinde iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızanın olması da çok iyi. İkinci lansman hatasına geldik. Bu cihazı on altı gigabayt diye duyuruyorlar. Arkadaşlar bu cihaz on altı gigabayt değil. Bu, bu cihazda sekiz gigabayt RAM var. sekiz gigabayt da dahili hafızadan, yani depolamadan çekilen bir RAM var. Sanal olarak, yani gerçek olmayarak çekilen bir RAM var. Ee, yani bu yüzden bunu sanki on altı gigabayt içerisinde fiziksel RAM var gibi duyurmaları gerçekten benim sinirim bozdu. Yani bunlar lansmanda yapılan kritik hatalar olduğunu düşünüyorum ben. Keşke böyle yapmasalar. Ama yapacak bir şey yok. Yani bu çünkü insanlar buna aldanıp alıp sonra üzülebilirler. Hani her insan teknolojiyi çılgınlar gibi takip etmek zorunda değil. Yani o yüzden doğru bilgi gerçekten çok önemli. Onun haricinde Android on üçte geliyor. Güncelleme kısmında ben General Mobile açık açık söyleyeyim, güvenmiyorum. Yani, e, Android on dördü, on beşi, on altıyı alır mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle on dördü alır. E, çünkü hani bu kadar pahalı bir cihaz getirip vermemeleri çok zor. Ama Android on beş alır mı emin değilim arkadaşlar. Yani, e, General Mobile'e çok güvenemiyorum bu kısma dediğim gibi. E, stereo çift hoparlörün olması gayet güzel. Hem ahizeden hem de alt kısımdan, e, stereo olarak bir çift hoparlörümüz var. E, herhangi bir şekilde suya veya toza karşı dayanıklı yok. Keşke buralarda sıçramalara da karşı olsa bir güvenlik sertifikası görsek güzel olabilirdi. Onun haricinde, e, parmak izi okuyucusu da ekranın iç kısmında bulunuyor arkadaşlar. Genel olarak toparlamak gerekirse, yani ben bu cihazı alır mıydım on altı bin beş yüz lira? Öldürseniz almam. <clears throat> Bakın gerçekten beni öldürseniz ben bu cihaza on altı bin beş yüz lira para vermem. Bu cihaz çok eksik. Yani arkadaşlar eksik bir cihaz bu. Yani on altı bin beş yüz lirayı hak edebilecek bir cihaz değil. Zaten hani bu fiyatlarda bin lira daha yukarı çıkın, Poco F beş var. Yani bunun işlemcisini iki ile çarpıyor. Bakın gerçek anlamda iki ile, hatta iki buçukla çarpıyor. Hani amacınız oyunsa.
Yani bilmiyorum nasıl bu fiyata çıktı, niye bu fiyata çıktı bilmiyorum ama e, gerçekten lansman fiyatından çok ciddi miktarlarda aşağı inmeleri lazım. E, burada çok fazla rekabet var. E, bakın bu fiyatta neredeyse S yirmi F E var. bin beş yüz iki bin lira kadar, bin bin beş yüz lira kadar yukarıda. S yirmi F E dediğiniz cihaz yarı amiral gemisi bir cihaz. Hem kamerası, hem işlemcisi, hem ekran kalitesi, yani her şeyle bu cihaz deli gibi tokatlar. Bakın hiçbir şansı yok bu cihazın. Nerede peki <laughs> üstünlüğü olur? yirmi beş watt'a karşı altmış altı watt. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani şöyle örnek vereyim. Benim cihazımda, benim elimde A elli dört var arkadaşlar. Ee, bu cihazda işlemcisi kafa kafaya. Neredeyse aynı. Zaten yedi yüz yetmiş sekiz G bandında olan bir işlemci bin üç yüz seksen. Ee, batarya harici üstün olduğu bir yön yok bu cihazın. Şu an gözüken yüzüyle. Ee, belki hoparlörü daha güçlüdür. Bilmiyorum. Kamerası belki daha iyidir. Hiç zannetmiyorum. Çünkü bu cihazda O I S var ve I M X yedi yüz altmış altı sensörü var içerisinde. Optik görüntü sabitleyicisiyle beraber geliyor. Ee, önde dört K otuz F P S, arkada dört K otuz F P S çekebiliyor. Ve bu cihaz on dört bin lira. Yani bu cihazdan iki bin beş yüz lira aşağıda. Bu cihazda suya karşı dayanıklılık, toza karşı dayanıklılık, Süper AMOLED, yüz yirmi hertz bir ekran var. Yani tabii ki bu cihazın ekranı çok güzel ama bu cihazda bin nit parlaklık var. Bu cihazda beş yüz on nit var. Arkadaşlar bakın, realistik olmak lazım. Ee, kimse gelip Samsung varken, e, General Mobile almaz. Bakın yani kimse parayı çöpten bulmuyor. Tabii ki yerli firma desteklemeliyiz ama bu şekilde değil. Bu cihazın lansman fiyatı on dört bin lira olup zamanla on bir bin lira, on bir bin beş yüz liralara indiği zaman çok ciddi rekabet sağlayabilecek bir cihaz olurdu. Ee, yani on altı bin beş yüz liralık lansman fiyatı bana pahalı geldi. Bu cihazın on iki bin liralara kadar çekilmesi lazım. on iki bin, on iki bin beş yüz liralara kadar çekilmesi lazım ki o zaman bile rakipleri var. Ya ben size en büyük rakibini söyleyeyim arkadaşlar direkt. Realme G T iki denen bir gerçek var on beş bin lirada. on altı, on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisi var içinde. Amiral gemisi işlemcisi. Yani arka kamerada I M X yedi yüz altmış altı var. O I S sensörle beraber. dört K altmış F P S video çekebiliyor bu cihaz. Ve bu cihazdan bin beş yüz lira daha ucuz. Yani arkadaşlar bu gerçekler var. Ee, ya ben bu cihazı bu fiyata başarılı bulmadım. Evet, şu ana kadar General Mobile'in yaptığı en sağlam cihaz. Gerçekten tartışmaya kapalı bir şekilde. Ben bu özelliklere baktığımda helal olsun ya. En azından artık orta üst segment klasmanını oynayabildiklerini görüyorum. Ama arkadaşlar yani biraz daha fiyatta da rekabetçi olun. Çıkarmak için cihaz çıkarmayın. Ha şöyle bir şey var. G M yirmi iki Pro mesela çok yüksek fiyata düş-, çıktı. Hemen iki üç hafta içerisinde çok ciddi bir fiyat düşüşü yaşadı. Ee, umarım bunda da böyle bir şey yaşarız. Hemen hızlı bir şekilde on üç bin on dört bin bandlarına doğru hızlı bir şekilde düştüğünü görürüz ki, e, yavaştan da olsa tercih edilebilir bir cihaz olma yoluna girsin.
Ee, onun harici ben bu cihazı tercih edeceğim veya bu fiyatı almanızı hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Biraz bekleyin. Fiyatı on iki bin, on üç bin bandlarına kadar bir çekilsin. Acele etmeyin. Ee, yani on altı bin beş yüz lira paranız varsa gidin Poco F beş alın. S yirmi bir F alın. Gidin G T iki on iki, yani <laughs> on iki gigabayt RAM'lisini alın. iki yüz elli altı gigabayt hafızasını. Bakın abi ben mesela on dört bin liraya A elli dördü önermiyorum. Ee, ben A elli dördü on bin beş yüz liraya aldım. Örnek mesela. O, ama on dört bin liralık A elli dört on altı bin beş yüz satılsa kafa kafaya aynı fiyat olsalar gidin A elli dört alın derim. Yani anlatmaya çalıştığım şey bu arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü Android on sekize kadar alacak A elli dört. Bunun ne güvenlik gün-, güncellemesi var? Yani pardon, bunun ne <laughs> Android güncelleme sözü var? O cihazın beş yıl boyunca sözü var. beş yıl boyunca Samsung bu cihazı ne yapıp ne edip güncellemesini verecek. Hani anlatmaya çalıştığım şeyler bunlar. Rekabet yok. Yani bu cihazda rekabet olmadı. Dümdüz daldı on altı bin beş yüz liraya. Umarım çok hızlı bir şekilde on iki bin, on üç bin bantlarına çekilir. Ee, yani umarım bizi mutlu eder. Yani diyebileceğim daha fazla bir şey yok arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, en önemlisi kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kafanıza takılan şeyleri veya tartışmak istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben böyle şeyleri seviyorum çünkü. Çok saçma yorumlar olursa siliyorum bu arada, haberiniz olsun, hakaret vesaire içeren. Onun dışında her türlü cevaplamaya ve yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.